10 dergisi olarak 30 Mart'ta yapılacak yerel seçimler öncesinde Bandırmalı seçmenin adayları tanıyıp tanımadığını sorduk. İşte yanıtlar. Sizi tanıyabilir miyim?
Hamdi İyi Kesici. Esasım Gaziantep'li.
Hamdi Bey, Bandırma Belediye Başkanı adaylarını tanıyor musunuz?
Vallahi hiçbirini tanımam ben. Çünkü bunlar seçim zamanı gelirler. Kahvede gelirler, elini sıkarlar. Biz şöyleyiz, biz böyleyiz. Ondan sonra bir şey yok.
Bandırma Belediye Başkanlarından beklentileriniz neler?
Hiç beklentim yok ya. Ne beklentim olacak ki? Ne yapmışlar ki? Ne? Bir AK Parti yaptı şuralara bir şey. Başka bir şey yok.
Emekli maaşları hakkında düşünceleriniz neler?
Sen bırak düşünceleri. Sen bunu başbakana götürebilir mi? He? Peki emekli maaşları ne olacak? Bir polise veriyor 2,5 milyon. 800 lira maaş olur mu? Bağkur maaşı. Sorayım sana. Başbakan bunu görmüyor mu? Her gün zam, her gün zam. Tamam mı?
Merhaba, sizi biraz tanıyabilir miyim?
Ben emekli öğretmen Şefika Toygur.
Şefika Hanım, Bandırma Belediye Başkanı adaylarını tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
İsimlerini sayabilir misiniz?
Ya isimlerini şimdi net olarak sayamam ama tanıyorum, şahsen kendilerini tanıyorum. İsimleri şimdi soyadlarını bilemiyorum. Bir tanesi Etibank'ın AK Parti'ninki, Halk Partisi'ninki Mirza Bey soyadlı. Ondan sonra Balıkesir'e gittim geçen pazar günü. Onları seyrettim. Kılıçdaroğlu gelmişti. Çok huşuyla seyrettim. Çok büyük bir topluluktu. Balıkesir biliyorsunuz çok kazası var. Hepsi oraya gelmişlerdi coşkuyla. Çok güzel bir şey, o tören oldu. Yeni şeyleri, üyeleri tanıttılar falan. Güzel bir toplantıydı. Döndük. Sevinerek döndük. O kadar söyleyeyim.
Şefika Hanım, Bandırma Belediye Başkanı adaylarından beklentileriniz neler?
Ya ben de Bandırma Belediye Başkanı'nda mesela Balıkesir gibi böyle büyük bir salonumuz yok. Böyle bu kadar insanı bir araya toplayacak. 4000 kişilik insanı oraya toplayan büyük bir salonları vardı. Kültür Sarayı orası. Harika bir yerdi. Yani Bandırma'ya da böyle bir yer yeni tekel binasının yerine veyahut da stadyum, eski stadyumun yerine böyle bir bina kurulabilir. Ve orada her şey böyle toplantılar, Olabilir yani. Ben öyle bir şey düşünüyorum. Tabii şehrin daha temiz tutulması, daha denetlenmesi. Belediye reisleri devamlı yerlerine oturmayacaklar. Devamlı denetleyecekler. Ben Amerika'ya gitmiş bir insanım. Oranın belediye reisleri eski o şeylerinde hani var. Böyle takıyorlar. Her sabah taksileriyle bütün sokakları geziyorlar. Nerede kirli bir şey gördülerse ceza yazıyorlar yani. Oradaki medeni insanı bile ceza ile terbiye ediyorlar. Öyleyse bizim millet maalesef çok kirli bir millet. Her şeyi yere atıyor. Çöpleri, sigara izmaritlerini, yani yerleri ya insanlara ceza verin, yola getirin yahut da kanunlar çıkarın bunları denetlemek için. O çalışan adamlar zavallı süpürgeciler mecbur mu bu kirli milletin pisliğini temizlemeye? Biraz insanlar eğitimsiz ama eğitimsiz insanı eğitimliyi bile cezayla. Amerika'da bir izmarit attın mı 50 dolar veriyorsun. Hadi at bakalım ondan sonra. Onun için burada da bazı cezalar uygulanacak. Gelecek, bakacak, görecek. Sonra neme lazımcı olmayacağız. Uyaracağız insanları devamlı. Haber vereceğiz. Bu kadar. Benim diyeceğim bu kadar.
Saffet Can'dan erkek berberim. 43 senedir bu mesleği devam ettirmeye çalışıyorum.
Saffet Bey, Bandırma Belediye Başkan adaylarını tanıyor musunuz?
Hemen hemen hepsini tanıyorum. İlk başta mesela Recep Şekerci arkadaşımızı çok iyi tanırım. İyi, değerli, kaliteli bir insandır. Bu işi de bu belediye başkanlığı da rahatlıkla götürebileceğini görüyorum ve hissediyorum. Buna da başarılar diliyorum. Bunun yanında Dursun Mirza arkadaşımız da, onu da belediye başkan yardımcı tanıyorum. Kendisi de iyi bir insandır. Bu işi o da götürebilir diye düşünüyorum.
Bandırma Belediye Başkan adaylarından beklentileriniz neler?
Beklentim tabii herkes gelen herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama bu proje gerçekleştiği zaman, yapacakları zaman vatandaşa seçimlerde anket yapılıyor da bu projelerde de anket yapılsın, sorulsun. Yani heba olmasın yapılan bir şey. Köprü mü yapılacak? Vatandaşa sorulsun, anket yapılsın. Herhangi bir şey mi yapılacak? Vatandaşa sorulsun. Çünkü kullanacak olan vatandaştır. Onun için ben anketlere her seçim zamanı değil de proje zamanı da sormasını istiyorum.
Bandırma Belediye Başkan adaylarını tanıyor musunuz?
Adım Fikret Tuncay, Tuncay Baharat'ın sahibiyim. Evet, tanıyorum, belediye başkanlığı adaylarının hepsini tanıyorum.
İsimlerini sayabilir misiniz?
Sayın Dursun Mirza CHP'den, Sayın Şekerci AK Parti'den, MHP'den de Doktor Olan ismini şu anda hatırlayamadım.
Bandırma Belediye Başkan adaylarınızdan beklentileriniz nelerdir?
Bandırma'yı güzel yaşanılır bir şehir haline getirmeleri, daha modern bir şekilde yaşamımızı sağlamaları.
Merhaba. Bandırma Belediye Başkan adaylarını tanıyor musunuz?
Tanıyorum. Yani 3 partinin de başkanlarını tanıyorum.
İsimlerini sayabilir misiniz?
İsimlerini şimdi yani üçünün de ismini bir anda aklımda tutamıyorum ama yani tanıyoruz. Bizim amacımız zaten bir esnaf olarak kim kazanırsa kazansın, kim gelirse gelsin. Önemli olan gelen partinin Bandırmamıza iyi hizmet vermesini istiyoruz. Onu bekliyoruz biz esnaf olarak. Bugüne kadar yani Bandırma'da işte bir il olmak istiyorduk. Yani bunu olamadık. Bütün partiler <laughs> denedi bunu ama bir türlü olmadı. Bizim bütün beklentimiz Bandırma il olsun. Yani bu Bandırma Marmara bölgesinde Bandırma'ya yakışırdı yani. Hiçbir parti bunu beceremedi. Yapamadılar yani. Bizim en çok beklentimiz hani Bandırma'nın il olmasıydı. Ama artık onu Büyükşehir Belediye'ye bağlı olarak sürdüreceğiz bundan sonra. Artık imkanlar da fazlalaştı. Bundan sonra belediyeler iyi hizmet verirse artık il olmaya da gerek yok. Böyle de gideriz. Bandırmamız güzel bir yer. Gelenlerden mutlaka zaten emeklerini koyacaklar ortaya. Hepsinden bekliyoruz. Hangisi kazanırsa biz esnaf olarak bizim için değişen bir şey olmaz. İyi hizmet <laughs> bekleriz biz. Biz de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz Bandırmamızın nereye gelmesi gerekiyorsa. Ama konuşmalarımızla, ama fikirlerimizle elimizden geldiği kadar kendileriyle birebir görüşmelerimizde konuşuyoruz zaten. İnşallah hayırlı olur memleketimize. Böyle esnaf olarak beklentilerimiz bu. Yani piyasa olarak şu anda iyi durumda değiliz. İşlerimiz çok iyi değil. Sadece bizim olarak değil, bütün esnafımızın işi iyi değil. Hani biraz da bizi gözetirlerse, bizlere katkıda bulunacak hizmetler verirlerse onları da onlardan bekliyoruz yani. Yani bu hizmeti verecek olan taraf bence daha çok faydalı olur. Hem kendi partilerine, hem Bandırmamıza, hem de bizlere.
Merhaba. Bandırma Belediye Başkan adaylarını tanıyor musunuz?
Tanıyorum. Tanıyorum.
İsimlerini sayabilir misiniz?
Cumhuriyet Halk Parti'den Dursun Mirza, AK Parti'den Recep Şekerci, MHP'den de doktor bir arkadaş.
Peki Bandırma Belediye Başkan adaylarınızdan beklentileriniz neler?
İlk önce halk ekmek.
Yani sosyal projelerden Livatya'da herkes denize rahat rahat girsin, onu isteriz. Yolların daha bakımlı, daha temiz olmasını istiyoruz. Birçok yol şu anda pis, kirli yani. Kaldırım taşları sökük. Daha iyi olmasını istiyoruz.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, benim adım Furkan.
Furkan, Bandırma Belediye Başkan adaylarını tanıyor musun?
Bir Recep Şekerci'yi tanıyorum. Başka tanımıyorum.
Peki Bandırma Belediye Başkan adaylarından beklentilerin neler?
Valla daha fazla yeşillik. Yani fazla betonlaşma değil. Sonuçta ağaçları fazla kesim olaylar olduğu için. Yani daha güzel bir Bandırma olabilir.
Murtaza Karakurt. Bandırma'da esnafım.
Bandırma Belediye Başkan adaylarını tanıyor musunuz?
Tanıyorum yani. Yani tanıdığımız da var. Kesin olmayan daha sonuçlar da var. Pek de tanıyorum sayılmaz yani.
Yani Bandırma Belediye Başkan adaylarını sayabilir misiniz?
Ya mesela AKP'den galiba Şekerci Şekerci var soyadını. Ondan sonra Etibor işletmelerinin müdürü. Sevilen bir şahıs diyorlar. Yani bilemiyorum, şanslar tabii eşit olabilir yani. Ne? CHP Belediyesi şu anda Sedat Bey var. Dursun Bey de aday şu an. Kesin aday. İnşallah hayırlısı olur.
Peki Bandırma Belediye Başkan adaylarınızdan beklentileriniz neler?
Kendilerinden şahsi olarak hiçbir beklentim yok. Ki belediye başkanı olarak ne beklentimiz olabilir? Sadece elektrik, su, işte yol, kaldırım sorunlarımız giderilsin. İşte mahallemizdeki çukurlar kapatılsın. Bunlar yani. Dursun Bey'in de mesela şu andaki çalışmaları takdire şayan bence.
Ben Şaban Çiçek.
Şaban Bey, Bandırma Belediye Başkan adaylarını tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
İsimlerini sayabilir misiniz?
Sayabilirim. Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Reis Adayı Hadi Selimoğlu, CHP Belediye Başkan Adayı Mirza, Dursun Mirza, AK Parti Belediye Başkan Adayı Recep Şekerci.
Şaban Bey, Bandırma Belediye Başkan adaylarından beklentileriniz neler?
Biz Bandırma sevdalısıyız. Biz önce Bandırma'da hizmet bekleriz. Şimdi ben Bandırma'ya 68 yılında geldim. Ortaokulu okuduktan sonra liseyi Bandırma'da bitirdim. Yüksek tahsilimi daha sonra tamamladım. Bandırma'ya geldiğimden bugüne kadar Bandırma'da bir devre hariç Bandırma yeterli siyasi desteği alamadığı için hizmeti de alamamıştır. Dolayısıyla hizmet edecek bir ekip istiyoruz. Bu ekibi iyi kuran sadece başkanıyla değil, Bandırma'ya hizmet verecektir.
Bilir miyim?
Bayram Altıner.
Bayram Bey, Bandırma Belediye Başkan adaylarını tanıyor musunuz?
Tanımıyoruz. Şu tanımıyoruz.
Peki Bandırma Belediye Başkanı adaylarından beklentileriniz neler?
Vallahi bak güzel güzel bir hizmet. Bak bir önce de AK Parti vardı burada bundan öncekinden. Bak sahile bak ne güzel yapmışlar. Tertemiz güzel her tarafı yapılmış yani. Anlayacağım bundan geldi, bundan şey görmedik. Şimdiye kadar bir şey görmedik. <laughs> Anlayacağım bu.
Miyim?
Ben Milli Piyangocu Seval Akkor.
Seval Hanım, Bandırma Belediye Başkanı adaylarını tanıyor musunuz?
Adaylığını tanımıyorum şu an.
Peki Bandırma Belediye Başkanı adaylarından beklentileriniz neler?
Beklentilerim. Mesela yani bizim kendi açımızdan söyleyeyim ben. Bize birer kulübe buraya olabilir. Hakikaten kışın ve yazın da zor oluyor. Hem emniyet açımızdan zor oluyor hem de kışın soğukta duruyoruz. Ne bileyim yani defalarca bunu hep dile getirmiştim ama artık ne kadar olur ya da olmaz onu bilmiyorum. Ve Bandırma için de daha güzel bir Bandırma olabilir.